Herkese merhabalar, ben Kazee mağazasından Dilan. Bugün sizlere yeni sezon penye modellerimizden bir stand oluşturdum. Hemen bir modelle başlayabiliriz. Narin Hanım bugün sizler için çok tatlı pudra renginde kristal taş işlemeli kanat detayını ve kazee yazısını görebilirsiniz. V yaka modelimiz. Arka detayını da gösterelim. Yine kristal taş işlemeli kanat detaylı kısa kollu modelimiz. Kristal taş işlemeli modellerimiz. Taşlarımız dökülme yapmaz. otuz derece tersten yıkayabilirsiniz. Renk seçenekleri de mevcut modelimizin. Yine mavi rengi. Kanat detayını daha detaylı görebilirsiniz. Beğendiğiniz modeller olursa S S alıp WhatsApp'tan atabilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz on yedi sıfır dört on iki. Yine modellerimizden safran rengi. Beden aralığı S M L şeklinde. Son olarak da lacivert rengi modelimizin. Şimdi farklı bir model gösterelim. V yaka modelimiz yine kristal taş işlemeli, kaplan detayını görebilirsiniz. Kaplan detayını sevenler için çok güzel bir model. İki, de, iki tane kaplan detayı mevcut. Kol detayını da görelim. Yine Narin Hanım'ın üstünde de modeli daha detaylı görebilirsiniz. Büyük beden large, X large, X X large. V yaka yine modelimiz. Arkası da sade modelimizin çizgi detayını da görebilirsiniz şu şekilde. Diğer renk seçeneklerini de gösterelim. Lacivert rengi mevcut modelimizin. Parakende için Kazee Parakende'ye, toptan için kazee nokta com nokta tr'ye Selen Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Yine beğendiğiniz modeller oldukça da hem WhatsApp'tan hem de Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz. Kapıda nakit ödeme, havale, E F T seçeneklerimiz mevcut. İade ve değişimimiz yok. Bu şekilde renk seçeneklerimiz de mevcut. Yine beden ve renk bilgisi için bana yazabilirsiniz. Oldukça çok renk seçenekleri de mevcut. Son olarak da saks rengi.
Yine kaplan detaylı. Tek tarafında kaplan detayı mevcut. Omzundan aşağı doğru inen. Kol kısmında da kristal taş işlemeli. Daha detaylı olarak Narin Hanım'ın üstünde gösterelim sizlere. Yine modelimiz V yaka. Kristal taş işlemeli, leopar kaplan detaylı. Aynı zamanda da kol bölgesinde de kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. İki tarafında da mevcut. Arkası yine düz model. Large, X large, X X large beden aralığında. Daha detaylı yine bizimle iletişime geçebilirsiniz. Diğer bir renk seçeneği. Perakende olarak almak için hem bana hem de Narin Hanım'a yazabilirsiniz. Toptan için Selen Hanım'a. Bu şekilde renk seçeneklerimiz mevcut. Yine kristal taş işlemeli, çiçek desenli, kendinden desenli modelimiz. Kısa kollu. Yuvarlak yaka modelimiz yine büyük beden aralığında. Çizgi detayını da görebilirsiniz. Renk seçenekleri de mevcut. Beğendiğiniz modeller oldukça WhatsApp'tan atabilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz on yedi sıfır dört on iki. Penye modellerimizi paylaşmaya devam edeceğiz videolarda. Takip edebilirsiniz. Beğendiğiniz modelleri bizlere atabilirsiniz. Yine kaplan detaylı. Diğer modellere göre biraz daha uzun. Kısa kollu modelimiz. Yuvarlak yaka. Kristal taş işlemeli. Boydan görebilirsiniz. Leopar desen iki tarafında da yine kaplan detayı mevcut. Yırtmaç detaylı modelimiz. Large, X large, üç X large şeklinde beden aralığı şu şekilde renklerini de görebilirsiniz. Penyelerimiz hem küçük beden hem de büyük beden bulunmakta.
Son olarak üstümdeki modeli gösterelim. Uzun kollu bir penye. Yuvarlak yaka penyemiz, kristal taş işlemeli çiçek detayını görebilirsiniz. Yine dijital baskılı penyemiz. Arkası da düz modelimiz. S M L şeklinde beden aralığı. Yine beğendiğiniz modeller oldukça bizlere atabilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler dilerim. Görüşmek üzere.